Ayşe bir şey diyeceğim. Bir şey Ekim'den haberin var mı? Yok ortalarda.
Ben gelirken buraya çağırdım onu ama işim var dedi. Alo. Dahan. İyi. İyi, arkadaşıma geldim. Oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Bu ne? Bu ne Ayşe?
Dahan ben seni birazdan arayayım mı? Oh, hadi bay bay. Leyla, bir şey değil ya. Okulda öyle sinema kulübünün düzenlediği bir film gecesi işte.
Bu gece diyor.
Ha.
Sen gidecek misin?
Yok canım. Yani babam o kadarına da izin vermez artık. Benim de şansımı zorlama hiç niyetim yok yani.
Ben izin istersen verir ama.
Emin misin?
Çok eminim. Hadi sen taksi çağır, ben arayacağım şimdi Sedat amcayı, halledeceğim hepsini.
İyi de sen niye bu kadar gitmek istedin ki?
Ay, istiyorum öyle Ayşe, Allah Allah ya, sorguya çektin beni akşam akşam. Hadi toparlan.
Tamam ben Dahan'ı ararım. Taksiyle geçerken alır bizi. Alo Dahan.
Konforumuz düşük belki Ceyda'cığım ama birbirimize olan bağlılığımız hayli yüksek. Yani kalbim patlayacak gibi olsa da seninle bütün bu anlar yaşamaya değer biliyor musun?
Ben de hata. Seni alacağım deyince arabayla geleceksin sandım Bekir.
Ceyda'cığım, önemli olan bir şövalyenin aracı değil, ruhudur, tamam mı?
Ay, öyle kuru kuru şeyler söyleme bana. Hadi indir şurada beni, kimse görmesin. Biri görecek.
Öyle olsun. Ben buna da razıyım. Aşk her şeyi affeder Ceyda. Bir saniye. Acaba benim prensesimin içindeki sıcaklık yüzüne mi vurmaya başladı?
Şapşal şey.
Giriyorsun, giriyorsun. Sen de sonunda krallığımın hudutlarından içeri adımını atacaksın.
Selam.
Aşkım neredesin sen ya? Niye bizimle gelmedin?
Kuzenim bıraktı Ece.
Aa, senin kuzenin mi vardı?
Ay, sana soy ağacımı anlatmayacağım şu anda.
Neyse, Melisa ile konuştun mu? Neredeymiş?
Ne bileyim ben nerede, bilmiyorum.
Allah Allah. İyi ben bir arayayım.
Ha geldi seninki. Ne diyorsun ya?
Her şey tamam, hazırız.
Gerisi sende orijinal. Sana güveniyorum.
Rahat ol sen. Hiçbir sorun çıkmayacak. Her şey konuştuğumuz gibi. Ben zaten bilgisayarın başında olacağım. Söylediğin saatte oyun başlayacak.
Süper.
Neyi anlatayım bir şey anlatacağım size.
Hı?
Ekim yok galiba.
Hı,
Bizimkilerden başka kimse yok, farkında mısın?
Evet farkındayım, canım sıkmadı değil. Bakalım çıkar kokusu illaki.
Komik.
Eyvallah abi. Rica ederim.
Hadi ya. Çok geç kaldık.
Hop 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 hop.
Pardon Leyla. Sakin ol, daha beş dakika var.
Şuna bak ya. Hayallerimi süsleyen okula tekerlekli sandalyeyle geliyorum. Ama çok yakında yürüyerek geleceğim. Görürsünüz.
İnşallah. Hadi bırak da gidelim.
Ya Ayşe daha hızlı süremiyor musun şu sandalyeyi ya? Yemin ederim babaannem senden daha hızlı kullanıyordu.
Üf, aman Leyla. Alt üstü bir film işte. Geldik.
Hadi kızım hadi hadi hadi.
<laughs> dur,
Ne ya?
Şaka mı yapıyorlar? Bu ne?
Ne alaka abi?
Nereden bileyim Naz?
Neden bilmiyorum. Şaka mı bu?
Hayır.
Şimdi itiraf zamanı. O maskenin arkasındaki korkak hanginiz?
Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Böyle saçma sapan şey mi olur? Açsanız oğlum ışıkları, kapatın lan, bu ne? Kimsiniz oğlum? Kimsiniz siz? Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Melisa, nereye gidiyorsun?
Bu saçmalığı daha fazla izleyeceğimi sanmıyorsun herhalde.
Dikkatini çekiyorsun herkesin. Otur şuraya.
Sen kal, ben gidiyorum.
Oha.
Ekim?